Bir kadını ortadan ikiye böl.
Yarısı annedir.
Yarısı çocuk.
Yarısı sevgili.
Yarısı aşk.
Duyanlar bunu bilmez.
Görenler anlamaz bunu.
Yarısı rivayettir.
Yarısı gece.
Kadın benzerliktir.
Ve bence karşıtlıktır.
Kadınlarımız acılarımızın kitabıdır.
Mutluluklarımızın kitabıdır.
Kısacası kadın demek.
Çöldeki serap.
Yolu kementli mihrap.
Madeni som ıstırap.
Dipsiz hasret.
Hem en yakın.
Hem en uzak.
Kadın kutsal bir nimet.
Neşede kaynak.
Hüzünde girdap.
Çünkü bir kadın.
Dinleyicidir.
Uzmandır.
Yöneticidir.
Çünkü kadın muhtardır, siyasetçidir.
Her şeyden biraz ama çoktur. Kısaca olmuyor ki. Uzun uzun kadın demek. Halide Edip, Nene Hatun, Kara Fatma, Şerife Bacı, Halime Çavuş, Nezahat Onbaşı, Feryal Özel, Betül Kaçar, Hatice Zorlu, Duygu Özmadenci. İstiklal ateşinin kıvılcımı, Cumhuriyet'in temel taşı demek. Benim gözümde kadın hem ana hem yar. Yaşadığım aziz vatan kadın demek.